Potasyum, öncelikle potasyumla ilgili şunu söylemek istiyorum. Potasyum vücuttaki iyon pompası, hidrojen ve potasyum arasında değişim yapan iyon pompası sebebiyle potasyum pH'teki 0.1 değişimden, yani pH'ın her 0.1 azalmasından potasyum 0.6 artış şeklinde bir tepkisi olur. Normalde serum potasyumu 3,5-5 arası olması uygundur. 3,5'un altında olan duruma hipopotasemi denir. Bunun da birçok sebepleri var. Açlık durumu, yeme bozuklukları, alkolizm. Tabii bizim için önemli olan alkaloz durumları, insülin kullanıldığı zamanlar, nazogastrik taktığımız ileusla veya GİS kanamayla takip ettiğimiz hastalarda olabilir. Ya da bol diüretik tedavisi alan hastalarda olabilir. Genelde semptomlar potasyumun 2,5'un altına düştüğünde başlar. Potasyum biliyorsunuz kalple çok ilgisi olan bir elektrolit. Kalbin hücre membranındaki polarizasyon, repolarizasyonda kullanılıyor. O yüzden repolarizasyonu uzattığı için potasyumun azlığı uzun QT, düzleşmiş T dalgaları veya daha önce hiç görülmeyen U dalgaları EKG'de görülebilir. Bu EKG'de bu dalgaları görmeye başladıysak o zaman kalbin elektrik sisteminde ciddi bir bozukluk olduğunu farkına hemen varmalı. Atrial fibrilasyon, torsat, ventriküler taşikardi, ventriküler fibrilasyon sonu ölüme doğru giden bir yolda müdahalemizi yapmalıyız. Hipokaleminin semptomları ve işaretleri nelerdir? Kardiyovasküler sistemde hipertansiyon, disritmi, özellikle taşiaritmiler. Bunları söyledim. Nöromusküler olarak hiporefleksi, kramplar, paraliziler. Gastrointestinalde ileus, hatta paralitik ileus tanısını bazen sadece potasyum azlığıyla bile düşünebiliriz. Kusma, bulantı. Böbrekten artmış amonyum üretimi, metabolik alkaloz, endokrinde de glikoz intoleransı. Bunlar hipokalemiyi gösterir. Burada potasyumu 1.4 olan, bacaklarında paralizi olan, derin yorgunluğu olan bir hastanın EKG'si bu. Hasta tiazit benzeri bir diüretik kullanıyormuş hipertansiyonu için. Burada QT aralığının uzun olduğunu, Şu şekilde T dalgalarının neredeyse dümdüz olduğunu, V2'den V5'e kadar da U dalgalarını görebiliyoruz. Hipokaleminin tedavisinde neler yapıyorum? Serum fizyolojinin içine potasyum klorür atıyorum. Potasyum klorürü tercih ediyorum diğerlerine kıyasla. Ve potasyum klorürü içinde glukoz olan dekstrozlu, mannitollü mayilerle vermemeye çalışıyorum. Potasyum endotele iritan bir maddedir. Bu yüzden ağrı ve flebit oluşmaması için tek bir damar yolundan bol göndermek yerine iki tane periferal damar yolu açıp birinden 500 mililitre 40 miliekvivalanlık yollayıp 4-6 saatte, öbüründen de tekrar 500 mililitre 40 miliekvivalan 4-6 saatte yollarsam flebit ve damar yolunda ağrıyı önlemiş olurum. İnfüzyon hiçbir zaman 20 miliekvivalan bölü saatten fazla olmamalı. O zaman hem irite hem de çok fazla yüklenmiş oluyor bu sefer. Her tedaviden sonra tekrar serum potasyumunu ölçüyorum. Kesinlikle EKG monitorizasyonu yapıyorum. Hipokalemi de hipomagnezemi de beraber görülebileceği için 20 ya da 60 kadar bir magnezyum eklemesi de yapıyorum. Gelelim hiperkalemiye. Hiperkalemi serum potasyumunun 5.5'ten yüksek olması. Burada hiperkalemik bir hastayı gördüğümüzde ilk aklımıza gelen nedir? Kalsiyum glukonat infüzyonudur. Burada bilmemiz gereken kalsiyum, potasyum seviyelerini düşürücü bir etkisi olmadığının, kalsiyumun sadece hiperkalemi etkilerini antagonize ettiğinin ve hücre membranı seviyesinde bunu yaptığını bilmemiz gerekiyor. Miyositin eksitabilitesini normale çeviriyor. Bu böyle bir faydası var. Hiperkalemide ben kalpte neler görüyorum? Ventriküler fibrilasyon, SA ve AV bloklar, hatta tam kalp bloğu, asistoli, diastolik arrest, ventriküler fibrilasyon ve maalesef ölüm burada da. Hiperkaleminin semptomları arasında nöromusküler zayıflık, parestezi, arefleksi, aşağıdan yukarı ilerleyen paralizi, bulantı, kusma ve diyare olabilir. Bütün hiperkalemik hastalarda EKG çekmek zorundayız. EKG'de bir değişiklik gördüğümüz an kalbe yönelik, bu değişikliği gördüğümüz zaman hemen kalsiyum glukonatı yapmamız lazım. Kalsiyum glukonatın zaten 1-3 dakika içerisinde etki etmesini bekliyorum. Etkisinin zaten 1 saat sonra geçmesini bekliyorum.
Hiperkalemi de aynı zamanda metabolik asidozun olup olmadığı önemli. O yüzden biz de arter kan gazı almamız gerekiyor. Hiperkaleminin sebeplerinden hızlıca bahsedelim. Asidoz, egzersiz, beta blokaj, insülin azlığı, yani diyabeti olan, hiperglisemisi olan ancak insülinlerini düzgün kullanmayan, doğru kullanmayan bir hastanın potasyumunun 5'in üzerinde olmasını bekleyebiliriz. Çok sık da bizim hastanemizde de karşılaştığımız bir durum. İnsülinini çok kullanmayan hasta. Dijital intoksikasyonu ya da eski bir kan transfüzyonu, yani potasyum yükünün artması, hemoliz, gastrointestinal kanama, kemoterapi sonrası fazla hücre yıkımı, rabdomiyoliz ya da crush bir yaralanma diyelim. Ya da ilerleyici doku nekrozu ya da böbrek yetersizliği, bazı ilaçlar, mesela potasyum attırmayan diüretikler, beta blokörler, nonsteroidler, anjiyotensin ARB, işte anjiyotensin 2 reseptör blokeri, siklosporin, takrolimus, aldosteron azlığı, sistemik lupus eritematozus, orak hücreli anemi, obstrüktif üropati, renal transplant hasta olması ve tip 4 renal tübüler asidoz hiperkalemiye sebep olabiliyor. Hiperkalemideki EKG değişimlerini de burada tekrar özetlemiş. 6,5-7,5 arasında PR aralığının uzaması, sivri T, kısa QT intervali, 7,5-8 arasında P dalgasının düzleşmesi, QRS genişlemesi, 10-12 arasında QRS kompleksinin sinüzoidal bir paterne doğru yok olması. 35 yaşında bir kadın hasta, hipotansif, yorgun ve kardiyak arreste hızlıca ilerlemiş bir hasta. Hastanın potasyum değeri 9,1. Hasta spironolakton ve steroid tedavisi kullanıyormuş. Gördüğünüz gibi QRS'leri oldukça geniş, P dalgası görünmüyor, T dalgası da görünmüyor. Bu hastaya intravenöz kalsiyum klorit uyguluyorlar. Biz kalsiyum glukonat kullanıyoruz bu hastanede. Kalsiyum glukonat da aslında tercih ediliyor. Ancak kalsiyum kloridin de kullanıldığı bazı alanlar var. Çok zaman kaybetmek için sunuma eklemedim. Kalsiyum klorid infüzyonundan sonra hastanın EKG'si bu şekilde. Bakın T'leri ne kadar sivri. Hasta nabız alınmış kalsiyumdan sonra ve kendine gelmiş. Evet, şimdi tedavisinden bahsedeceğim. Acil tedavisi. Bu sayfayı da kesinlikle bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. Kalsiyum klorid de glukonat olabilir demiştim. İkisinin içinde de %10 kadar var.
Glukonatı göstereceğim. 10 ya da 20 ml, yani 1 ya da 2 ampul intravenöz olarak yaptırıyorum. 1-3 dakika içerisinde bir sonra gösterdiğim EKG'deki gibi arreste gitmiş bir hastanın örneğin hayata dönmesini bekliyorum. 30-50 dakika sonra da 30-50 dakika içerisinde bu potasyumu düşürmem gerektiğini biliyorum. Çünkü etkisi geçecek kalsiyumun. Nasıl bir mekanizmayla çalışıyor? Membran stabilizasyonu. Ne işte repolarizasyon süresini uzatıyordu. Kalsiyum glukonat onun zıt bir şekilde onu zıtlatına çeviriyor. Hastadan kan gazı almıştım. Kan gazında hastanın metabolik asidozu varsa ki kronik böbrek yetersizliği birinde olmasını beklerim. O zaman bikarbonat ekliyorum. Bir tedavisine bikarbonat da ekliyorum hastanın. Bikarbonat potasyumun hücre içine geçmesini sağlayacak. Albuterol ya da salbutamol, bizde Ventolin diye bildiğimiz 10-20 miligram nebülize şeklinde 10 dakikada 4 mililitrelik bir salimin içinde ya da bizi zaten onlar hazır şeyin içine koyabiliyorlar, maskenin içine. Salbutamol verebilirim. 15 dakikada etki göstermesini gerekiyorum. Siklik adenozin monofosfat kullanarak potasyum hücre içine koyuyor. İnsülin ve glukoz. Bu en çok yaptığımız tamponize mayi diye arkadaşlar da hep duymuştur. Tamponize mayi diye söylediğimiz bundan oluşuyor. %20'lik dekstroz olabilir, %10'luk dekstroz olabilir, %5'lik dekstrozu çok önermiyoruz. Yine volüm fazlasından hastaya yükleme yapabileceği için %10'luk ya da %20'lik. %20'lik kullanıyorsam 200 cc kadar, %10'luk kullanıyorsam 500 cc'lik kadar içindeki glikoz miktarını hesaplayarak hastaya bu glikoz solüsyonunun içerisine 5, 10, 15-20 üniteye kadar potasyum özür dilerim, kristalize insülin koyabilirim. Ve bunu 30 dakika içerisinde hastaya vermiş oluyorum bu mayiyi. Öncesinde sonrasında EKG çekiyorum. Bunun da 30 dakika içerisinde potasyumu hücre içine sokmasını bekliyorum. Burada furosemid öneriliyor. 1 ya da 2 ampul furosemid öneriliyor hastalara. Sodyum polistiren sülfonat diye bir ilaçtan bahsediliyor. Peroral ya da perrektal verilen. Bu ilaç da gastrointestinal sistemden potasyum atılmasını sağlıyormuş. Ya da hiçbir şansım kalmadıysa o zaman hemodiyaliz, ama tabii ki arrest olmuş bir hastada hemodiyaliz yapmak mümkün olmayacağı için örneğin potasyumu 8 gelmiş ve arrest olmuş bir hastada kalsiyumu yapıp hastayı canlandırıp tamponize, bikarbonat, salbutamol, furosemid bunları denedikten sonra hasta stabilize olduktan sonra hemodiyalize gönderebiliriz. Hemodiyaliz kullanımı ile ilgili Potasyum için yani endikasyon var. Potasyum 7,5'un üzerindeyse hemodiyaliz endikasyonu var ama hasta stabilse, yani hastanın onu döndürebilecekse diyalizi kalp atımıyla yapılabilir. Tedavide öncelikle dokunma, zarar verme, durduracağım. Yani zarar veren ilaçları stopluyorum hastada. ARB, angiotensin reseptör blokörü, potasyum koruyan diüretikleri, non-steroidleri, kontrast maddeyi, antibiyotiği kesiyorum hiperkalemik hastada. Sıvı ekliyorum hastaya, sıvı veriyorum ve idrar çıkışını aldığı çıkardığı takibi koyuyorum. Çünkü idrarla atılacağını biliyorum potasyumun. Dijital kullanan bir hasta varsa, dijital kullanan bir hastada hiperkalemi varsa hemen kardiyolojiye konsülte ediyorum ve bu hastaya kalsiyum vermeyi düşünüyorum. Yani bu hastanın kalsiyumunu verip vermemem gerektiği konusunda da bir değerlendirme yapmam gerekiyor. Kesinlikle EKG'de monitör şeklinde bekliyor olacak bu hastayı.